Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için mükemmel paylaşımlar geldi Kerem Bürsin'den. Kerem Bürsin'in muhteşem görüntüleri herkes tarafından izlenmeye devam etmekte. Sizler için Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem Bürsin ee, yakışıklı ve karizmatik oyuncu olmakla yanaşı her zamanki gibi muhteşem paylaşımlarıyla, yepyeni görüntüleriyle gözleri kamaştırıyor. Sizler için Kerem Bursun'dan gelen şahane görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Ve daha da güzel görüntülerimiz yine birbirinin ardıca geliyor. Evet arkadaşlar umarım sizler de severek izliyorsunuzdur. Kerem Bürçin'in şahane görüntüleri, muhteşem kareleri, yüz alıcı görüntüleri herkes tarafından merakla izlenmekte. Kerem Bürçin'in muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaktayız ve yeni projelerini, yeni görüntülerini devamlı şekilde her gün